Evet efendim, şimdi bacaklarınıza baktığım zaman sol tarafınız biraz daha ince. Sağ bacağınız biraz daha eğri. Biraz asimetrik yapısal olarak. Bir açın bacaklarınızı. Açın. Evet. Dönün şimdi arkanızı. Dönün, dönün, dönün. Evet. Arkadan yaklaşık olarak 2-2,5 santimetrelik bir kesiyle gireceğiz. Kolay bir ameliyat. Hiç endişe etmeyin. Şimdi protezleri verin arkadaşlar. Bakın. Bunlar kullanılacak protezler. Bakın. Buradan bakabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Sana yüzünü gösterme ama. Şimdi ablacığım şu var bakın. Şu protez. Fakat bu biraz kalın olur. Yani bacağınızı kaslı gösterir.
Ben öyle sevmiyorum, istemiyorum.
Bu uygun değil. Şu var mesela. Bu biraz uzun olur. Çünkü boyunuza göre bu direktman şuralara kadar gelir ki burada da belli olur. Sizin için şu uygun. Bu tam istediğimiz gibi. Bu en azından şurasıyla şurası arasındaki probleminizi çözer. Bileklerinizin ince olması güzel. Kızınızın da bilekleri biraz kalındı. O yüzden çok aşağı inmedik yani. Bu sizin için uygun olacak diye düşünüyorum. Bunu yaptığımız hastaların hepsi mutlu yani. Bu tip olayda çok abartılı bir şey hastayı rahatsız ediyor. Kas görüntüsü gibi oluyor. O da hoş durmuyor yani. Ama doğal bir şey olunca hasta çok mutlu oluyor. Tamam mı efendim?
Ben size bırakıyorum. <laughs> Size güveniyorum çünkü.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, güzel olacak ama endişe etmeyin.
İnşallah.
Okey, tamamdır arkadaşlar.